Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyiciler, Tüm Kutsal Kitabın Panoraması adlı yeni program dizimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu programda Kutsal Kitabın tüm kitaplarına bir giriş yapıyoruz. Hala Daniel kitabını sunuyoruz. Daniel kitabı, Eski Ahit'in büyük peygamberler kitaplarının son kitabıdır. Son bölümde Babil Kralı Nebukadnezar'ın rüyasında gördüğü uluslar zamanının heykeli hakkında konuşmayı bitirdik. Bunu rüyasında Daniel kitabının ikinci bölümünde gördü. Daniel ayrıca Daniel kitabının yedinci bölümünde bir rüya gördü ve her iki rüya da ulusların zamanlarından bahsediyor. Nebukadnezar, ulusların zamanının çeşitli metallerden oluşan bir heykelle temsil edildiğini gördü ve Daniel, ulusların zamanının hayvanlarla temsil edildiğini gördü. Ve ulusların heykeli hakkında söylediğimiz gibi altından yapılmış bir baş, Babil İmparatorluğu'nu temsil ediyordu. Daha sonra gümüşten yapılmış kollar ve göğüs Medler ve Pers Krallığı'nı temsil eder. Sonra tunçtan karnıyla kalçaları Yunan Krallığı'nı temsil eder. Sonra demirden yapılmış iki ayak Romalıların krallığını temsil eder. Sonra bir taş geldi ve on parmak demir ve kilden yapılmış heykelin ayaklarına çarptı ve kilisenin göğe alınmasından sonra canavarın kontrolü altında hayata dönen Roma İmparatorluğu'nu temsil ediyorlar. Ve heykele çarpan taş, düşmanları yok etmek ve krallığını kurmak için ortaya çıkacak olan Mesih'tir. Aslında bu büyük kitapta iki çağ arasındaki dönemde Mesih'in gelişinden önce meydana gelen tarihsel olaylardan ve daha sonra gerçekleşecek peygamberlik şeylerinden bahseden peygamberliklerin de olduğunu söylemiştik. Ve ikinci ve yedinci bölümlerde uluslar zamanının heykelinde durduğumuza göre sevgili izleyiciler, size şunu söylemek isterim ki sekizinci Bölümde Büyük İskender liderliğindeki Yunan Krallığı'nın ortaya çıkışı ve Medler ve Persleri nasıl yendiği hakkında çok önemli tarihi sözler var. Ama lütfen bazı ayetleri okumama ve sonra bazı şüphecilerin sorusuna cevap vermeme izin verin. Aslında birçok insan Daniel kitabının sekizinci bölümünü okuduğunda ve ayrıntılı olarak yazılanların gerçekten Büyük İskender'in günlerinde ve Büyük İskender'den sonra olanlar olduğunu gördüğünde ve Yunan Krallığı'nın nasıl dört krallığa bölündüğünü ve krallığın nasıl ortaya çıktığını veya Suriye'deki Saluki bölümünü ve Ptolemaiosların Mısır'da nasıl ortaya çıktığını da görebilir. Bütün bunlar bazılarının Daniel kitabının sekizinci bölümünü yazan kişinin Büyük İskender'in ve Büyük İskender'in haleflerinin olaylarıyla kesinlikle çağdaş olduğunu ve Daniel'in bu kadar ayrıntılı yazamayacağını iddia etmesine neden oldu. Daniel'in kutsal ruh tarafından yönlendirildiği için yazdığını fark etmediler. Kutsal kitap Daniel hakkında yıkıcı iğrenç şey hakkında peygamberlik eden Daniel peygamber olduğunu söyledi. İsa Mesih'in Matta yirmi dörtte söylediği gibi peygamber Daniel'in sözünü ettiği yıkıcı iğrenç şeyin kutsal yerde dikildiğini gördüğünüz zaman okuyan anlasın, Yahudiye'de bulunanlar dağlara kaçsın. Mesih'in kendisi Daniel hakkında kendisinin Daniel peygamber olduğunu söyledi. Ve peygamber kimdir? O, Kutsal Ruhun geçmişte olan şeyleri biz bilmeden ortaya çıkarmak için kullandığı kişidir. Ya da gelecekte daha sonra olacak bizim de bilmediğimiz şeyler. Öyleyse Daniel'in Büyük İskender'in gelişinden yüzlerce yıl önce ve İskender'in halefleri gelmeden önce yazdığı şey, onun kutsal ruh tarafından yönlendirilen bir peygamber olduğudur. sekizinci bölüm şöyle der. Kral Belşassar'ın krallığının üçüncü yılında ben Daniel daha önce gördüğüm görümden başka bir görüm gördüm. Görümde kendimi Elam ilindeki Sus Kalesi'nde Ulay kanalının yanında gördüm. Gözlerimi kaldırıp bakınca kanal kıyısında duran bir koç gördüm. İki uzun boynuzu vardı. Boynuzlardan daha geç çıkanı öbüründen daha uzundu. Bu koç kim? Basitçe çünkü Sus Kalesi'nde konuşuyor. Bu yüzden gelip Nebukadnezar'ı ve krallığını yok edecek krallıktan bahsediyor. Babil krallığından sonra gelen krallık nedir? Medlerin ve Perslerin krallığıdır. Yani koç, Medler ve Pers krallığından bahsediyor. İki boynuzu olduğunu söylüyor. Bunun nedeni Medler ve Persler uluslar zamanının heykelinde gördüğümüz gibi göğüs bölgesinde ve iki kolda temsil ediliyordu. Medler için bir kol ve Pers için bir kol. Diyor ki, gözlerimi kaldırıp bakınca kanal kıyısında duran bir koç gördüm. İki uzun boynuzu vardı. Boynuzlardan daha geç çıkanı öbüründen daha uzundu. Bunlar Medler ve Persler. Ancak daha sonra krallık Medler ve Perslerin değil, Perslerin krallığı oldu. Boynuzlardan daha geç çıkanı öbüründen daha uzundu. Yani bir boynuz diğerinden daha yükseğe çıktı. Bu Perslerin Medleri yendiği anlamına gelir. Böylece Medler ve Persler Pers krallığına dönüştüler. Boynuzlardan daha geç çıkanı öbüründen daha uzundu. Koçun batıya, kuzeye, güneye doğru boynuz attığını gördüm. Hiçbir hayvan ona karşı koyamıyor, kimse onun elinden kurtaramıyordu. Koç dilediği gibi davrandı ve gitgide güçlendi. Burada Medler ve Pers Krallığı'nın zaferindeki büyüklüğünden ve düşmanları ezmesinden bahsediyor. Babil Krallığı'nı bile ezdi. Ben bu olayı düşünürken batıdan ansızın gözleri arasında çarpıcı bir boynuzu olan bir teke geldi. Koçu ve iki boynuzu gördükten ve bir boynuzun diğerini yendiğini gördükten sonra bunun Medler ve Persler olduğunu ve daha sonra sadece Pers olduğunu söylemiştik. Erkek bir teke gördü ama bu teke o kadar hızlı koşuyor ki bacakları yere değmiyor. Koçtan sonra gelen bu erkek teke kim? Pers krallığından sonra gelen krallık nedir? Basitçe Yunan krallığıdır. Batıdan geldiğini söylüyor. Evet, çünkü Babil ve Pers doğudaydı. Şimdi hakimiyet batıdan, Makedonya'dan, zaferlerinde yere dokunmadan inanılmaz hızlı koşan Büyük İskender'den gelecek. Bu yüzden bize şöyle diyor. Ben bu olayı düşünürken batıdan ansızın gözleri arasında çarpıcı bir boynuzu olan bir teke geldi. Yere basmadan bütün dünyayı aştı. Güç ve öfkeyle kanalın yanında durduğunu gördüğüm iki boynuzlu koça doğru koştu. Öfkeyle saldırdığını, koça vurup boynuzlarını kırdığını gördüm. Koçun tekeye karşı duracak gücü yoktu. Teke koçu yere vurup çiğnedi. Koçu onun elinden kurtaracak kimse yoktu. Büyük İskender, batıdan Medler ve Pers Krallığı'nın bulunduğu doğuya geldi. Koçu vurdu. Bu da Medler ve Pers Krallığı'nı vurduğu anlamına geliyor. Koçun boynuzları kırıldı. Bu Medler ve Pers krallıklarının yok edildiği anlamına gelir. Daniel kitabının sekizinci bölümünden sekizinci ayette şöyle der. Teke çok güçlendi. Büyük İskender çok güçlendi. Ama en güçlü olduğu sırada büyük boynuzu kırıldı. Kırılan boynuzun yerine göğün dört rüzgarına doğru çarpıcı dört boynuz çıktı. Büyük İskender güçlendi ve güçlendiğinde kırıldı. Ve tarih bize Büyük İskender yenildiğinde krallığının dört krallığa bölündüğünü söylüyor. Bu nedenle kutsal kitap bize onun yerine dört önemli boynuzun geldiğini söyler ve bu Büyük İskender'in yerine geçen dört krallık anlamına gelir. Göğün dört rüzgarına doğru çarpıcı dört boynuz çıktı. Bu boynuzların birinden başka bir küçük boynuz çıktı. Güneye, doğuya ve güzel ülkeye doğru yayılarak çok güçlendi. Göklerin ordusuna erişinceye dek büyüdü.
Gökteki ordudan ve yıldızlardan bazılarını yeryüzüne düşürdü. Ayakları altına alıp çiğnedi. Kendisini gök ordusunun önderi kadar yükseltti. Tanrı'ya sunulan günlük sunu kaldırıldı. Buradaki konuşma Büyük İskender'in yerine geçen boynuz hakkındadır. Çok büyüdü. Tarihsel olarak konuşursak Suriye'deki Seleukos kısmının halefi olan Antiochus Epiphanes ile sınırlıdır. Bu çok büyüdü ve Yahudilere zulmetti. Ve tarih onun hakkında tapınağı kirlettiğini ve kutsal yere saygısızlık ettiğini söylüyor. Sunakta bir domuz sundu. Sonra Makabi devrimi gerçekleşti ve tarih bize Makabilerin Antiochus Epiphanes'in yaptığı bu eyleme karşı olduklarını söylüyor. Bu boynuz Antiochus Epiphanes göklerin ordusuna erişinceye dek büyüdü. Gökteki ordudan ve yıldızlardan bazılarını yeryüzüne düşürdü. Ayakları altına alıp çiğnedi. Kendisini gök ordusunun önderi kadar yükseltti. Tanrı'ya sunulan günlük sunu kaldırıldı. Onun tapınağı yıkıldı. Başkaldırı yüzünden günlük sunuya karşı çıkıldı. Gerçek ayak altında çiğnendi. Küçük boynuz yaptığı her şeyde başarılı oldu. Sonra kutsal bir varlığın konuştuğunu duydum. Metnin sonuna kadar. Bu tarih. Fakat kutsal kitap bize peygamberliğin bir yakın bitişi ve bir de uzak bitişi olduğunu öğretir. Öyleyse Kuzey Kralı Antiochus Epiphanes aracılığıyla olanlar ya da Rabbin tapınağına girip kirleten bu iddia sahibi aracılığıyla olanlar, kilisenin göğe alınmasından sonra canavar ve sahte peygamber tarafından olacak olan şeydir. Bu korkunç kişiye canavar ve Mesih karşıtına tapınma emri verildiğinde burayı da kirletecekler. Sevgili izleyiciler, şimdi bir ara vereceğiz ve sonra Daniel kitabının dokuzuncu bölümünde yer alan Daniel'in yetmiş haftası hakkında daha ayrıntılı olarak konuşacağız. Aradan sonra görüşmek üzere. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Sevgili izleyiciler, tekrar hoş geldiniz. Daniel kitabını sunmaya devam ediyoruz. Aradan önce Kutsal Kitabın ne dediği veya Kutsal Kitabın sekizinci bölümde daha ayrıntılı olarak bahsedildiği gibi Büyük İskender hakkında ne söylediği hakkında konuştuk. sekizinci bölüm açıkladığımız gibi bize iki boynuzu olan koçtan bahseder ve Medler ve Persler aşamasını ve Perslerin Medler üzerindeki zaferini veya genişlemesini temsil eder. Sonra batıdan gelen erkek teke. Hızından dolayı yere bile değmez.
Büyük Fatih, Büyük İskender'den Pers Krallığı'na ulaşıp onu yok edene kadar hızı, fetihleri ve zaferlerinden bahsetti. Büyük bir krallık yani Yunan Krallığı'nı kurdu. Sonra bu erkek tekenin boynuzu kırıldı ve yerine Yunan veya Büyük İskender'den sonra gelen dört krallıktan bahseden dört boynuz belirdi. Ve sonra Antiochus Epiphanes olan dördünden bir boynuzuna ve İsrail bölgesinde ne yaptığına, tapınağı nasıl kirlettiğine ve burayı nasıl mahvettiğine odaklanıyor. Tarih bize bunu söyledi. Sevgili izleyiciler, Büyük İskender'in nasıl ortaya çıktığını ve kontrolünü tüm topraklar üzerinde nasıl genişlettiğini gösteren bir haritayı birlikte göreceğiz. üç yüz otuz dört yılında Büyük İskender batıdan başladı. Kutsal Kitap, Daniel kitabının sekizinci bölümünde onun hakkında batıdandı dediğinde bu İsrail topraklarının batısı, doğunun tam tersidir. Yani batıdan geldi. Doğuda Babil'de, ardından Medler ve Pers'te sınırlı kaldıktan sonra güç batıdan gelmeye başladı. üç yüz otuz dört yılında başladı. Burada bu savaşta galip geldi ve kontrolü Küçük Asya sınırlarına ulaşana kadar uzadı. Sonra orada kazandı ve Lübnan, Sur ve Sayda bölgesine girdi ve Mısır'a ulaştı. Mısır'da da kazandı. Şimdiye kadar kendi adıyla anılan bir şehir kurdu. İskenderiye şehri. Sonra Asya'ya, Irak'a, Erbil'e ve bu bölgeye bağlı bölgeye üç yüz otuz bir yılında buradaki savaşa varıncaya kadar muzaffer olarak geri döndü. üç yüz otuz birde bu savaşı kazanarak Babil ve Sus'a ulaştı. Etkisi Uzak Doğu'ya kadar uzandı ve ulaştığı her yerde bu harflerin her biri A harfleri kendi adıyla anılan bir şehri temsil ediyordu. İskenderiye şehri. Böylece Mısır'da İskenderiye şehrini kurdu. Sonra burada İskenderiye şehrini kurdu. Kazandığı her yerde şimdiye kadar kendi adıyla anılan bir şehir kurarak damgasını vurdu. İskenderiye şehri. Böylece Büyük İskender'in egemenliği genişledi ve Büyük İskender'in Peygamber Daniel aracılığıyla gelmesinden yüzlerce yıl önce Rabbin sözlerini yerine getirmek için tüm bu ülkelerin kontrolünü ele geçirdi. Bir teke gibi olacak. Hızından dolayı ayakları yere değmeyecek. Fetih ve zaferlerdeki hızı nedeniyle yere değmedi. Sanki fetihlerde bir kuş gibiydi ve olan buydu. Kazandı ve kontrolü tüm bu alana yayıldı. Tabii ki zaferi kontrolü altındaki Medler ve Pers bölgesini içeriyordu ve Medler ve Pers Krallığı sona erdi.
Ama ondan sonra krallık bozuldu ya da Büyük İskender yıkıldı. Tarihte genç yaşta öldüğünü söylüyorlar ve krallık dört krallığa bölündü. En ünlü iki krallık şunlardır: Kuzey Krallığı ve Güney Krallığı. Ptolemy tarafından Mısır ve Kuzey Afrika'ya hükmeden Güney Krallığı ve Kuzey Krallığı Suriye, Yeruşalim ve Yahuda ülkesinin toprakları üzerinde egemendi. Onu yöneten en ünlüsü Antiochus Epiphanes olarak adlandırıldı. Yahudilerin duygularını kışkırtan ve tapınağa saygısızlık eden odur. Bu kuzeyin tarihi kralı, bu güneyin tarihi kralı. Ancak bunların gelecekte peygamberlik gibi bir yansıması var. Daniel kitabı ayrıca kuzeyden gelen peygamberlik kralından ve peygamberlik niteliğindeki güney kralından da söz eder ve her ikisinin de yedi yıllık sıkıntının sonunda Mesih ortaya çıkıp krallığını kurmadan önce sonun savaşında bir rolü olacaktır. Bu nedenle burada sunduğumuz bu harita Kutsal Kitabın Daniel kitabının dördüncü bölümünde söylediklerinin bir gerçekleşmesi olarak bize Büyük İskender'den sonra gelen sekiz krallığı gösteriyor. Ama sevgili izleyiciler, Daniel kitabının dokuzuncu bölümünü birlikte okuyalım. Daniel kitabının dokuzuncu bölümünde durmanız gereken harika bir şey var. Neden? Çünkü Daniel dokuzda Daniel dua ediyordu ve gökten bir vahiy aldı. Rab ona cevap verdi. Hepimizin duyduğu bir şeye cevap verdi ve pek çok insan bunu anlayamıyor. Bugün Daniel kitabının dokuzuncu bölümünden bunu birlikte anlamak istiyoruz. Buna Daniel'in yetmiş haftası denir. Daniel ve Daniel'in yetmiş haftası ne olacak? Daniel dua ediyordu ve kutsal kitap bize şöyle diyor. Medli Ahaşveroşoğlu Darius Kildan kralı oldu. Krallığının birinci yılında ben Daniel, Rabbin Peygamber Yeremya'ya bildirdiği sayının, Yeruşalim'in ıssız kalacağı yılların sayısının yetmiş olduğunu kutsal yazılardan anladım dedi. Daniel, Yeremya kitabını okuyordu ve Rabbin Yeruşalim'in yok edileceğini ve bir süre çiğneneceğini söylediğini biliyordu. Kaç yıl? yetmiş yıl. Böylece yetmiş yılın neredeyse bittiğini biliyordu. Rabbe sorar, ne zamana kadar? Tanrım, bunu ne zaman yerine getireceksin? Aslında Rab ona cevap verdi ve cevabı ona gönderdi. yirminci ayette şöyle diyor. Ben daha konuşup dua ederken günahımı ve halkım İsrail'in günahını açıkça kabul edip Tanrım'ın kutsal dağı için Tanrım Rab'be dilekte bulunurken, daha dua ediyorken önceden görümde gördüğüm adam Cebrail akşam sunusu saatinde hızla uçarak yanıma geldi. Daniel, sana anlayış vermek için geldim diye açıkladı. Sen Tanrı'ya yalvarmaya başlar başlamaz duan yanıtlandı. Bunu bildirmeye geldim. Çünkü sen çok sevilen birisin. Bu nedenle sözün anlamını kavra ve görümü anla. Başkaldırıyı ortadan kaldırmak, günaha son vermek, suçu bağışlatmak, sonsuza dek kalıcı doğruluğu sağlamak, görüm ve peygamberliği mühürlemek, en kutsalı meshetmek için senin halkına ve kutsal kentine yetmiş hafta kadar zaman saptanmıştır. Şunu bil ve anla. Yeruşalim'i yeniden kurmak için buyruğun verilmesinden meshedilmiş olan önderin gelişine dek yedi hafta geçecek. altmış iki hafta içinde Yeruşalim yeniden sokaklarla, hendeklerle kurulacak. Ancak bu sıkıntılı zamanlarda olacak. Bu tarih yetmiş haftayı saymaya başlayacağımız tarihtir. Şunu bil ve anla. Yeruşalim'i yeniden kurmak için buyruğun verilmesinden meshedilmiş olan önderin gelişine dek yedi hafta geçecek. altmış iki hafta içinde Yeruşalim yeniden sokaklarla, hendeklerle kurulacak. Ancak bu sıkıntılı zamanlarda olacak. Bu ne zamandı? Milattan önce dört yüz kırk beş yılındaydı. altmış iki hafta içinde Yeruşalim yeniden sokaklarla, hendeklerle kurulacak. Ancak bu sıkıntılı zamanlarda olacak. Bu altmış iki hafta sonunda meshedilmiş olan öldürülecek ve onu destekleyen olmayacak. Bu monarşisi olmadığı anlamına gelir ve gelecek olan prensin halkı, şehri ve tapınağı yok edecek. Mesih'in kesilmesinden sonra, yani Mesih'in çarmıhından sonra İsrail topraklarına gelecek olan Roma halkı milattan sonra yetmiş yılında olan buydu. Gelecek önderin halkı kenti ve kutsal yeri yerle bir edecek. Sonu tufanla olacak. Savaş sona dek sürecek. Yıkımların da olacağı kararlaştırıldı. Sonra son bir hafta denilen şey hakkında konuşacak. Sonra bir hafta boyunca birçok kişiyle bir antlaşmayı onaylayacak. Bu hafta Daniel'in yetmiş haftasında yetmişinci sırada. Gelecek önder birçoklarıyla bir haftalık sağlam bir antlaşma yapacak. Bu kısmı anlamak için Daniel'in gördüğü bu görümü şu bölümlere ayırmalıyız. yedi hafta, altmış iki hafta, altmış dokuz ve yetmişinci haftalar arasında bilinmeyen bir tarihsel boşluk ve sonra geçen iki hafta. Kısacası Daniel'in bu bölümde Daniel dokuzda gördüğü şey tam olarak budur. Rab ona melek Cebrail'i gönderdi ve ona şöyle dedi. Halkın için yetmiş hafta belirlendi. Bir hafta bir döngü anlamına gelir. Bir haftalık yılların döngüsünden bahsediyor. yetmiş hafta derken yetmiş haftalık yılları kastediyor. Bu dört yüz doksan yıl anlamına gelir. Ancak üç birime bölünmüştür. Birim bir yedi haftadan oluşur. Bu da kırk dokuz yıl anlamına gelir. İkinci birim altmış iki haftadır. Bu da dört yüz otuz dört yıl anlamına gelir. altmış dokuz haftadan sonra bir zaman aralığı vardır. Bir hafta kaldı ve adı Daniel'in yetmiş haftası. Tarihsel olarak Önce dört yüz kırk beşte Yeruşalim'i yenileme emrinin verildiği andan itibaren olan buydu. yedi hafta kırk dokuz yıl hesapladık. Sonra altmış iki hafta yani dört yüz otuz dört yıl o zamana kadar meshedilmiş olan öldürülecek. Aslında bu dönem neleri içeriyordu? Esaretten döndükten sonra meydana gelen olayları, iki ahit arasındaki dönemde meydana gelen olayları, Büyük İskender'den sonra Antiochos Epifanes'in ortaya çıkışını ve Makabileri içeriyordu. Bütün bunlar Mesih'in doğumuna ve ardından Mesih'in ölümüne ulaşana kadar geçen altmış iki haftalık dönemdeydi. İsa Mesih öldü. Kutsal Kitap altmış dokuz haftadan sonra meshedilmiş olan öldürülecek ve onu destekleyen olmayacak der. İşte yedi hafta ve altmış iki hafta. Bu da altmış dokuz hafta yani dört yüz seksen üç yıl demektir. Onlara ne zamandan beri başlayabiliyoruz? Yeruşalim'in yenilenmesi emrinin verildiği zamandan beri. Bu tam anlamıyla yerine getirildi. Bu tarihten Mesih'ten dört yüz kırk beşten önce Mesih'in ölümüne ulaşana kadar ve meshedilmiş olan öldürülecek ve onu destekleyen olmayacak. Mesih'in Yeruşalim'e girdiği gündür. Orada mahkemelere götürüldü ve sonra öldü. İsa Mesih'in ölümü altmış dokuzuncu haftanın sonundaydı. Bu dört yüz seksen üç yılının sonunda anlamına gelir. Mesih'in ölümünden sonra prensin halkı şehre geliyor. Gelen prens Roma İmparatorudur ya da daha sonra dünyayı yönetmeye gelecek olan canavardır. Halkı milattan sonra yetmiş yılında gelip şehri yok eden Roma halkıdır. Bu sırada şehir yıkıldıktan sonra Yahudiler dağıldı ve bundan sonra İncil vaaz edildi. O günden itibaren aslında Daniel'in yetmişinci haftasının zamanı durdu. Yani bizim için altmış dokuz hafta geçti. Bu da dört yüz seksen üç yıl demek ve Mesih'in ölümünden bugüne kadar durduk. Şu anda altmış dokuzuncu hafta ile yetmişinci hafta arasındaki tarihsel boşluktayız. Bu tarihi boşlukta kilise Pentikost gününde başladı. Tarihsel boşlukta Tanrı'nın lütfunun müjdesi vaaz edilir. Tarihsel boşlukta Yahudiler şimdi dünyanın her yerine dağılmış durumda. Tarihsel boşlukta kurtarıcı Mesih vaaz edilir. Ama Mesih gelip kiliseyi alacağı zaman her an gelebilir. Mesih gelip kiliseyi göğe alacağı zaman kilise yeryüzünden göğe yükselecektir ve yetmiş haftanın zaman sayacı yetmişinci hafta olan son hafta için çalışır. Ve İncil bize kilisenin göğe alınmasından sonra yedi yıl olduğunu öğretir. Vahiy kitabı onlardan bahseder ve Rab Matta yirmi dörtte onlardan bahseder. Geçen hafta iki bölüme ayrılmıştır. Sıkıntının başlangıcı adlı bir bölüm vardı ve bu üç buçuk yıldı. Ve üç buçuk yıl olan büyük sıkıntı olarak adlandırılan bir bölüm. Büyük sıkıntı hakkında söylenir. Üç buçuk yıl ve bir kez bu konuda söylenir. Bir zaman, zamanlar ve yarım zaman. Bir kez söylendiğinde kırk iki ay ve bir kez bunun hakkında söylenir. bin iki yüz altmış gün.
Bütün bu rakamlar üç buçuk yıla işaret ediyor. Aslında Daniel kitabı bize yetmişinci haftayı açıklar ve Matta yirmi dörtteki her iki bölüm, bir bölüm Matta yirmi dört ayet dörtten on dördüncü ayete kadar sıkıntının başlangıcından bahseder. Ardından diğeri on beşinci ayetten otuz ikinci ayete kadardır. Tüm etkinlikler bu hafta içinde gerçekleşecek. Hafta ortasında batılı lider, canavar, İsrail topraklarından çıkan dini liderle, yani sahte peygamberle bir koruma antlaşması yapacak. Böylece Avrupa ülkeye girecek, Yahudileri koruyacak ve onları çevreleyen düşmanlardan korkacak. Ancak hafta ortasında anlaşma bozulacak ve canavar kendini bir tanrı yapmak isteyecek. Sahte peygamber insanlara canavara tapmalarını emredecek. Kim canavarın işaretini kabul ederse ona ibadet eder ve canavarın işaretini kabul ederse ölümden kurtulacaktır. Canavarın işaretini reddedecek olan öldürülecek ve diğerleri kaçacak. Onlar kaçarken bu yedi yıl sona erene kadar krallığın müjdesini vaaz edecekler ve Mesih Vahiy kitabı bölüm on dokuza göre ortaya çıkacak ve krallığını kuracak. Kutsal kitabın peygamberlik sözleri. Peygamberlerin sözleri bizim için daha büyük kesinlik kazandı. Gün ağarıp sabah yıldızı yüreklerinizde doğuncaya dek karanlık yerde ışık saçan çıraya benzeyen bu sözlere kulak verirseniz iyi edersiniz. Biraz ara verelim sevgili izleyiciler. Aradan sonra Daniel kitabından cesaret verici bir söz aldık. Aradan sonra görüşmek üzere. Daniel'in yetmiş haftası ile ilgili tüm detayları sunduktan sonra, Tanrı'nın elinin peygamberler aracılığıyla Tanrı'nın kitabına kaydettiği gibi aslında çok önemli bir söz söylememiz gerekiyor. Tarih tamamen tek bir eksen etrafında döner. Acı çeken ve yüceltilen Mesih. Böylece Daniel'in yetmiş haftası bildiğimiz gibi milattan önce dört yüz kırk beşte Yeruşalim'i yenileme emrinin verilmesinden dört yüz seksen üç yıl sonra, altmış dokuz hafta sonra meshedilmiş olan öldürülecek ve onu destekleyen olmayacak. Mesih çarmıhta öldü ama kendisi için değil, suçlu olduğu için ya da kendisi için olmadığı ya da krallığı olmadığı için değil, sanki hükmetmeden ölmüş gibi. Ama aslında onun hükmü iptal edilmedi, ertelendi. Çünkü bir gün Mesih gelecek ve yetmişinci hafta tüm olaylarıyla birlikte gerçekleşmelidir. Büyük sıkıntı ve sıkıntının başlangıcı. O zaman Mesih görkem ve güç içinde görünecek ve krallığını kuracaktır. Şimdi bu çağdayız. Bu arada sizinle konuşurken altmış dokuz ile yetmişinci hafta arasında bir zaman farkı var. Bu zaman aralığı Tanrı'nın lütfunun size sunulduğu kilisenin yaşını temsil eden bir boşluk. Rabbe söyleyin. Seni hayatımın Rabbi ve kurtarıcısı olarak kabul ediyorum. Bana yeni bir doğum ver. Beni değerli kanınla günahlarımdan yıka. Bana yeni bir yürek ve yeni bir hayat ver ya Rab. Sevgili izleyiciler, gelecek yeni bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.